İskilip'te çıkan yangında üç ev, bir samanlık ve bir traktör yandı. İlçede Sadık Gökçe'ye ait evde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler yandaki evlere sıçradı. Köylülerin ihbarı üzerine olay yerine İskilip ve Bayat Belediyesi'ne ait çok sayıda ekip sevk edildi. Yangına ilk müdahaleyi yapan köylüler evlerde bulunan eşyaları yanmaması için dışarı çıkardı. Vatandaşlar ve ekipler yangına müdahale ettiği sırada evlerden birisinde patlama meydana geldi. Patlama sırasında yangına müdahale eden vatandaşlar ve ekipler büyük korku yaşadı. Kamera tarafından kaydedilen görüntülerde paniğe kapılan vatandaşların kaçtığı görüldü. Patlamanın ardından etrafa saçılan kıvılcımlar yangın bölgesinin yan tarafındaki tarlada bulunan saman balyalarına sıçradı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle alevler büyümeden kontrol altına alındı. Köydeki yangın itfaiye ekiplerinin yoğun çalışması sonucu kontrol altına alınırken soğutma çalışmaları yapıldı. Yangında Sadık Gökçe'ye ait iki ev ve Edip Uludoğan'a ait bir ev, bir samanlık, traktör ve römork yandı.